on sekiz on iki bin sekiz Ankara Polatlı doğumluyum. Üç kardeşiz. Bir ablam var, bir tane de kardeşim var. Babamın arkadaşının atları vardı. Ondan sonra ortak bir şekilde at almaya karar verdiler. Atların yarışlarını izleyerek heves ettim. İçimde bir heves başladı. Ondan sonra Ankara'dan İstanbul'a sınavlara geldik. Yazılı sınavı geçtikten sonra spor sınavına girdik. Sözlü mülakatta geçtikten sonra apranti okuluna girmeye hak kazandım. İlk apranti okuluna geldiğimde ilk zamanki işler çok zor geçmişti benim için. Öncesinde böyle bir işler yapmamıştım. Atla hiç temasım olmamıştı. İlk zamanlar çok zor geçmişti ama ondan sonrasında zaman zaman alıştık. Hocalarımız da ailemiz gibi her defasında her zaman destekte bulundu. Sabah beşte kalkıyorum, üstümü giyiniyorum. Ondan sonrasında saat beş buçukta sahaya geliyorum, atımı alıyorum. Ondan sonrasında saat dokuza kadar idmanım sürüyor. Ondan sonrasında okula gidiyorum. Saat dokuz buçuk on arası kahvaltımı yapıyorum. Ondan sonra dinleniyoruz. Saat on iki buçukta mekanik dersimiz var. Gün gün farklı günlerde dersimiz oluyor, bir buçuk iki buçuk arası. Onlara gidiyoruz. dört beş arası spor yapıyoruz. Ondan sonrasında da dinlenmeye geçiyoruz. İlk yarışıma katıldığımda ailem gelmişti. Çok heyecanlıydım. Sahaya çıktıktan sonra daha çok heyecanım oldu tabii ki de. Startın arkasına gidince biraz daha heyecanım dinmişti. Starta girdikten sonra atımı sevip konuşup daha çok sakinledim. Startı çıktıktan sonra her şey normaldeki haline döndü. İlk yarışımda da üçüncülükle bitirmiştim. Kıl payı kaybetmiştim yarışımı. Biraz hatalarımdan dolayı tabii ki de. İyi geçmişti benim için ilk yarışım. Cuma günü kazandım ilk yarışımı. Atımı da tanıyordum zaten. İdmanda da hazırlıklarını ben yapmıştım. Bundan önceki son koşusunda da zaten daha iyi rakiplerde daha iyi bir yarış yapıp kazanmıştı. Atıma çok güveniyordum. Biraz starttan dolayı korkum vardı. Dış starttaydı. Kısa yarış olduğu için biraz ondan korkum vardı. Ama güzel start alıp önlere gitmeyi başardım. Sonrasında da zaten atımı tanıdığım için güzel bir yarış oldu. Rahat kazandım. Fotoya geçtikten sonra çok mutlu olmuştum ilk yarışımı kazandığım için. Atımı sevdim. Sonrasında geldiğimde de ekipçene çok mutluyduk zaten. Bu anı bekliyorduk hepimiz de. Sağ olsunlar, onlar da hiçbir zaman desteğini esirgemedi. Hepsinin eline emeğine sağlık. İlk kazandığım koşuyu öncelikle ablama, ondan sonra da aileme hediye etmek istiyorum. Bundan sonraki hedefim ülkemizde başarılı bir jokey olup Gazi koşusunu kazandıktan sonra yurt dışında da iyi güzel yarışlar binip orada da kendimi güzel göstermek ve ülkeyi temsil etmek. Örnek aldığım jokey Halis Karataş ama tabii ki de bütün jokeylerden farklı stillerini alıyorum. Kiminin kamçı kullanışıdır, itişidir vesaire. Herkesten farklı bir teknik almaya çalışıyorum. İlk yarışımı kazandıktan sonraki ilk röportajım. Bundan dolayı Bosphorse Medya ekibine çok teşekkür ederim ilgisinden dolayı. Hoşça kalın.